Ahmet sabah tavında gene bir balığı kandırdı.
Vuruşu kadar çıkarsa
İnşallah hadi bakalım, büyük bekliyoruz artık bu saatten sonra standarttan. Hani alacağımızı aldık.
takılma lan şu an.
Sen onu takman ya. Sen usta adamsın. Alttan üstten bir şeyler yap. Geliyor. Evet dostlar. Balığımız kendini gösterdi. Sanki aynı ayar gibi ya.
Ver var balığı gelmiş. Böyle görür mü orada? Böyle daha çok uzay.
Çek lan çek, alın bana bir şey. Çok şey bir balık değil yani. Hadi bakalım.
Sen tut, ben ağzına geçeceğim şimdi.
Ha, hayal et gene. Dolaştırmışsın.
Vay kurnaz balık vay. Ama kaçamadım. Dolaştı mı?
Çek bakalım hadi. Amca şu oltayı bitirin sana. Evet şöyle çek de şurada ayrı. Evet arkadaşlar. Balığımız Leonard Karp'ın gene del evet delikli olan boncuğuna vurmuş.
İğneye takılan değil mi o gene? Evet.
Balığımızda yaklaşık iki kilo var arkadaşlar.
Bu merada bu çok iş yapıyor, onu söyleyeyim. Şu del iğneye geçen sistem.
Ah, ortada kaldı.
Balığımız da o dostlar. Yaklaşık elli santime yakın. Güzel pırıl pırıl bir balık.
Hadi herkese rastgele dostlar.
Tüm dostlar rast.